Hazine kaynaklarını astronomik şekilde peşkeş çekmeleri, israfa gömülmeleri, sıra vatandaşlarımıza gelince bir tas çorba ile bir tabak pilavı reva görmeleri, maskeleri düşüren kepazeliktir. Neymiş? Bir sanatçıya ödenen para 69 milyon lira değil de 45 milyon liraymış. Bu kafa normal bir kafa değildir. Bu tevil hamulesini kaldırmaya kimsenin takati de yetmeyecektir. Suçluların telaşıyla kıvrananların şifreli özrü kabahatlerinden büyüktür. Hadi halkımızdan utanmadınız, behey densizler, behey sonradan görmeler, Allah'tan da mı korkmadınız? Belediye başkanlarının işi gücü bırakıp bugünden Cumhurbaşkanlığı adaylığına soyunmaları, anketlerin palavralarıyla caka satmaları, en başta İstanbul ve Ankara'ya nankörlük, kendi adlarına da namertliktir. Ziya Paşa'nın dediği gibi aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz, şahsın görünür rütbeyi aklı eserinde. Lafları boş, siyasetleri kof, karınları tok eserler yoktur. Milletimiz bu yeteneksiz iş bilmez, adap bilmez, vefa bilmez, kifayetsiz muhterislere muhtaç ve mecbur olamaz, olmamalıdır. Değerli milletvekilleri, <clears throat> emperyalizmin truvatlarının şer oyunlarına, yalan ve yıkım kampanyalarına itimat edecek, ikna olacak, kale alacak hiç kimsenin kalmayacağına inanıyorum.
Bu hafta şey gelmemiş herhalde. Hani vardı ya, 2 ile 2'yi toplayın, o zaman 4 ediyor, işte 5 ediyorsa şer odakları falan <laughs> gibi bir hesap gelmemiş anladığım kadarıyla. Şimdi kifayetsiz muhteris diye Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş'tan bahsediyor zannediyorum. Çünkü belediye başkanlarının hani Cumhurbaşkanlığına aday olma meselesini çok sert bir şeyle, dille eleştiriyor. Şimdi Bahçeli'nin şu konuda aslında az önce onu anlatmaya çalışıyordum. Şimdi iktidar kanadından yayılmaya çalışılan enformasyon şu, yani aslında sanki bunu hani Bahçeli, Öcalan gelsin mecliste konuşsun DEM grubunda kendi fikriymiş gibi söylemiş. Erdoğan'ın bundan kesinlikle haberi yokmuş gibi yansıtılan bir hava var. Aslında anlatılan başka bir iddia kulis de şu. Şimdi asla tabii ki Bahçeli'nin bundan haberi yok meselesi değil. Buna beraber karar verildiği, daha önce AK Parti'nin açılım sebebiyle epey oy kaybettiği ve bu yüzden masayı devirdiği gerekçesiyle bir milliyetçi partinin bunu söylemesinin toplumda hani şu görüşü yaratmak istediği, bak işte bunu Bahçeli söyledi, kesin bir bildiği var, bu devlet aklı, hani bu algıyı yaratmak istediği meselesiyle hareket edildiği ama o bile olsa, o dahi olsa Çok ciddi tepki aldılar toplumdan. Zaten o tepkiye istinaden de biliyorsunuz işte kayyumlar hani yetmedi, işte Esenyurt yetmedi, işte doğudan da bir iki şey yapalım yetmedi, o işte operasyonlar şunlar bunlar vesaire. Bu tepkiyi bastırabilmek adına arkadaşlar. Şimdi gelelim realiteye. MHP'ye ölçümlerde 5 puandan fazla bu açıklamasından sonra tabandan oy kaybetti arkadaşlar. Fakat AK Parti'nin burada çok akıllıca davrandığı bir şey var. Şimdi hem kendisi ateşe elini uzatmadı, MHP'yi kullandı maşa olarak baktığınızda eli ateşe değmedi. Hem de kendisinden MHP'ye giden milliyetçi oyları geri aldı MHP'den. Bahçeli'yi ateşe atmış oldu. Bahçeli de şimdi hani Öcalan olmazsa işte şey verelim, o zaman belediye başkanları Cumhurbaşkanı adayı olmasın. Hani ben buradan hızlıca bu alandan nasıl topuklarım deme yok arkadaşlar, selam vermemiş sayın beni. Geldiği nokta bu çünkü. Bu, yani bir anda eridi. Ben size söyleyeyim, bugün gerçekten <laughs> hani diyelim ki çok ısrar ettiler, Öcalan'ı getirdiler, DEM grubunda konuştular. Tarihte ne AK Parti kalır bir hafta içinde, ha, şeyde değil bak size söyleyeyim, ne MHP kalır yani. Deneyip görsünler yani. Meclis orada, Öcalan İmralı'da. Yani benden <laughs> söylemesi. O yüzden hızla bu politika topuk son hızla terk ediliyor net olarak <laughs> yani. Ama AK Parti bir taşla beş kuş vurdu. Bak bunu yiğidi öldür hakkını yeme. Bu oyunu kim kurduysa çok tebrik ediyorum. Çok yani zihni böyle şey gibi Churchill'in sülalesinde vardı ya Lady Marlborough diye Kraliçe Anne'ın danışmanı. Yani böyle o kafalara yaklaşmış hani 5 boyutlu böyle strateji, bilardo şeyi gibi, oradan vurursam buraya, buradan sekerse hepsini ben atarım içeri. Çok tebrik ediyorum. Bu kimin aklıysa bilmiyorum gerçekten kimin aklı olduğunu. <laughs> Ama yani en kötü en kötü kaybeden olmadı AK Parti bu oyunda. Bir de zaten hani verdiği enformasyon olayı da şu. Erdoğan haberi yok. Yani uçaktaki gazeteciler zaten soru da sormadı bu konuda. Yani bilmiyor ki filan. Oh ne güzel. Şimdi devam edelim. Bahçeli sonra incilerine meclis şeyinde devam etti. Koridorunda. Gazeteci var. Hilal Köylü, ben de Ankara'ya gittiğimde karşılaşıyorum zaten sürekli. Hilal de bu konuyu sordu. Hani ya Erdoğan'la aranız mı açık diye. Kabak Hilal'in başına patladı.
Bir defa basın mensubu kardeşlerim, Türkiye'yi tahrik edici, yanlış bilgilerle ayrımcılığı körükleyici davranışlardan vazgeçsin. Geçemiyorsan mesleğini bırak. Hadi bakalım.
Ya Allah dağına göre kar veriyor bazen ha. Yani ben biraz bazı konularda atarlanabildiğim için yani beni de karşılaştırmıyor böyle şeylerle, ya Rabbi şükür diyorum. Çünkü ben orada şey diyebilirdim. Vallahi siz bıraksanız nasıl olur acaba? Bir de böyle deneyelim. Ben zira benim bırakmam çok bir etki yaratmaz diye. <laughs> İnanılmazlar. Yani şimdi mecliste şöyle bir şey var. Daha doğrusu meclisin beklentisi, sık sık gittiğim için arkadaşlar, garip bir mecliste hem oranın böyle siyasetçileri, hepsini kastetmiyorum bu arada, yanlış anlaşılmasın. Birçok siyasetçi ve birçok gazetecisinde, yine hepsini kastetmiyorum, sanki babalarının şeyinde oturuyormuş havası var. Evinde de hani sen gidip rahatsız etmişsin <laughs> tavrı var. Hani buraya geliyorsan şöyle davranamazsın. Bana da bir tane bir gazeteci musallat olmuştu çünkü öyle, ya da kendini gazeteci sanan birisi hani buraya geliyorsan şöyle yapmalısın falan diye. Bazıları babasının şeyi zannediyor. Tapulu evi ya da babasından miras kalan evi zannediyor. Unutuyorlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde olduğunu. Yani bu aslında buradaki tavır da o. Herkes şey böyle, sen bana bu soruyu nasıl sorarsın? Ey hadsiz, bire hadsiz <laughs> tadında. Yani aslında gayet doğal. Yani sizin aranızda bir şey var mı yok mu? Bir açık mı aranız değil mi? Farklı fikirde misiniz? Çünkü iki senaryo işletiliyor ya dışarıda. Hangisi? Hani benim az evvel anlattığım. İşte o da sen gazeteciliği bırak. Muhtemelen bir sonraki bunun aşaması bir daha Hilal ona soru soramayacak. Şundan dolayı soramayacak. Yanına yaklaştırmayacaklar. Böyle çünkü liderlerin yanında böyle bir yuvarlak hare gibi bir şey yürüdüğü için etrafında olan o olacak yani. Soru sordurtmayacaklar. Diğerleri de bu tavırdan dolayı çekinecekler soru sorduğu için. Hilal'in başına bu geldiği için. Olaylar bu. Ben çok şaşırmıyorum. Dediğim gibi gazetecilik ne demek haberi var mı acaba? Bir gazeteci o soruyu soramayacaksa mesleği bırakır demiş. Şöyle dediğim gibi şimdi orada sadece bakın arkadaşlar, Türkiye'de herkes Erdoğan'dan şikayet ediyor ama herkes küçük Erdoğan gibi hareket ediyor. Yani şikayet ettiği şey gibi hareket ediyor. O yüzden kimden şikayet ediyorsanız bence bir aynaya bakın derim ben bazı insanlara da. Bak ben bugün başıma gelen şeyi anlatayım size. Toplantıdayım bir mekanda. Mekanın açık bölümü var. Ya kadın arkadaşlar sigara içmiyor. Sigarayla, yani sigara kadının şeyi olmuş bence. Vücut bütünlüğünden bir parça olmuş. İnce bir sigara. Hani önce bitmesini bekledim, böyle bakıyorum. Ya baktım düşmüyor yani. Herhalde birini söndürmeden ötekini yakıyor. Gerçek söylüyorum ve sürekli yüzümde bir şey duman öyle bir üflüyor ki. En sonunda yan masada dedim ki ya rica etsem diğer elinizi alır mısınız? Hani en azından birazından bari korunabilirim rüzgar bari getirirken. Rahatsız oluyorsan git içeri otur. Tavır bu. Hayır, ben içeri oturmak zorunda falan değilim. Orada siz dışarıda oturuyorsunuz diye başkasının dumanıyla zehirleme hakkınız yok. Ha, en azından şunu yapabilirsiniz. Ya bu elime alayım da hani yine de %100 gelmesine engel olamam. Tamam, okey, anlıyorum ama en azından bu nazik bir tavırdır. Bu değildir yani. Git içeri otur rahatsız oluyorsan falan. Abi herkes şikayet ettiği şeye dönüşmüş Türkiye'de. Hani anlatabiliyor muyum? İnsanları bir de şey diyor, sen bana dayatamazsın. Ben dumanla dayatılmış bir şey yaşamıyor muyum orada, an yaşamıyorum. Umurunda değil ki.
Yani anlatabiliyor muyum? O yüzden böyle siyasete bakıp şikayet eden insanlara ben hep şunu rica ediyorum. Ya bir de dönüp kendine bakarsan zaten biz bu sıkıntıları aşarız diye. Devam edelim. Beni duyuyorsa belediye mi artık bunun adresi neresi bilmiyorum. Abi mekana gidiyorsunuz, sözde lüks mekan, tamam mı? Zorlu'da bir yerde. Arkadaşlar mekanın tuvaletine gidiyorsunuz, leş gibi ya. Leş gibi. Peçeteler atılmış. Ya bari gerçekten o tuvalet böyle iğrenç durumda. Bunlar denetlenmiyor mu ya? Ya ben gerçekten bunlar denetlenmiyor mu? Bir, iki, kardeşim bari o zaman sigara içenlerle içmeyenlerin bölümlerini ayırın. Tamam dışarıda deyin ki sigara içenleri bu tarafa veriyoruz, içmeyenleri de bu tarafa veriyoruz. Amerika gözünü seveyim ya, New York buna çok güzel bir çözüm buldu. Dışarıda da otursan sigara içemiyorsun, içeride de otursan sigara içemiyorsun. Yani çok güzel. Hatta yolda da içemiyorsun, parkta da içemiyorsun.